Peter Parker, New York'un en sevilen kahramanı olarak şehri korumaya devam ederken, eski düşmanı Eddie Brock ve onun korkutucu simbiyotu Venom yeniden ortaya çıktı. Venom, Peter'a karşı derin bir nefret besliyor ve bu kez onu tamamen ortadan kaldırmaya kararlıydı. Şehrin gökdelenleri arasında gerçekleşen bu destansı savaş, Spider-Man'in inanılmaz çevikliğiyle Venom'un ham gücü ve simbiyotik saldırıları arasında müthiş bir mücadeleye dönüştü. Peter, örümcek hisleri sayesinde saldırılardan kaçınmaya çalışsa da Venom'un hızla adapte olan doğası onu köşeye sıkıştırıyordu. Venom'un simbiyotik kolları Spider-Man'i yakalayıp sert bir şekilde yere savurdu. Ancak Peter Parker pes etmedi. Zekasını ve hızını kullanarak Venom'un en büyük zayıflığını keşfetti. Ses dalgaları. Bir inşaat alanına çektiği Venom'u yüksek frekanslı çan seslerine maruz bırakarak simbiyotu zayıflatmayı başardı. Simbiyot Eddie Brock'tan kısa süreliğine ayrılırken Spider-Man hızlıca Eddie'yi kurtardı. Ama Venom tamamen yenilmiş miydi? Yoksa bu sadece bir sonraki büyük çatışmanın başlangıcı mıydı?